Karaciğeriniz siz farkında olmasanız da vücudunuzu temizleyen en önemli organlardandır. Eğer fazla yağlı yemekler tüketiyorsanız ve ayrıca alkol kullanıyorsanız karaciğerinizi zorluyorsunuz demektir. Düzenli temizlendiğinde karaciğer fonksiyonlarında düşüş olabilir ve bu olduğunda sağlığınızı ciddi anlamda kaybedebilirsiniz. Size bahsetmek üzere olduğumuz içecekleri düzenli olarak tükettiğiniz takdirde karaciğeriniz tertemiz, sağlığınız da en üst seviyede olacaktır. Birazdan bunlardan sizlere bahsedeceğiz. Evet, karaciğer temizliği sabah saat 1 ve 3 arasında meydana gelir. Eğer bu saatlerde derin uykuda değilseniz karaciğerinize iyilik yapmıyorsunuz demektir. Ayrıca zamanında yatmış olsanız bile eğer akşam yemeğinde fazla yağlı bir şeyler tükettiyseniz karaciğerinizi zorlu bir gece bekliyor demektir. Tek yapmanız gereken karaciğerinize fazla yüklenmemeyi öğrenmek. Gerisini kendisi halledecektir. Öncelikle karaciğer yetmezliğinin belirtileri nelerdir? Bu sorunun cevabına bakalım. Basit gibi görülen ciddi halsizlik, yorgunluk, iştah kaybı, bulantı, kusma ve ishal, karaciğer yetersizliği gibi önemli bir hastalığın habercisi olabilir. Sarılık, karın şişliği, karında su toplanması, kolay kanama, anlamsız burun, şiddetli veya basit yaralanma kanamaları, şuur bulanıklığı, uykuya eğilim ve koma hali hastalığın daha ciddi boyutlara ulaştığının habercisi olabilir. Peki karaciğer yetmezliği neden olur? Hepatit B ve C, sirozlar. Birçok hastalık sonucu siroz gelişebilir. Uzun dönem fazlaca alkol tüketilmesi, karaciğere ait bazı damarlarda tıkanıklık, beslenme bozukluğu, bazı safra yolu hastalıkları, kalıtsal bazı hastalıklar, hemokromatosis, demir metabolizma bozukluğu, alfa-1 antitripsin eksikliği ve Wilson hastalığı kronik karaciğer yetersizliğine yol açar. Hepatit A, B ve C virüslerine bağlı hepatitler, piyasada bulunan yaygın kullanılan ateş düşürücüler, ağrı kesiciler, yüksek dozda kullanımı, bazı bitkisel ilaçlara karşı gelişen reaksiyonlar, zehirli mantarların yenmesi ise akut karaciğer yetersizliğine yol açar. Şimdi de bir başka sorunun cevabına bakalım. Karaciğer yetmezliği öldürür mü? Karaciğer yetmezliği zamanında doğru şekilde tedavi edilmezse ölümcül olabilir. İlk aşamada iltihap oluşur, organ hasarı başlar. Zamanla karaciğer işlevlerini yerine getiremez hale gelir. Bu aşamada tedavi edilmezse siroz ve ardından karaciğer kanseri gelişebilir. Bu aşamadan sonra hastaların ölüm riski ciddi şekilde artar. Peki karaciğer rahatsızlığımız varsa tanısı nasıl konur? Karaciğerin işlevlerini değerlendirmek amacıyla çeşitli biyokimyasallar testler yapılır. Ayrıca ultrasonografi, bilgisayarlı tomografi veya manyetik rezonans MR gibi görüntüleme yöntemleriyle karaciğerin yapısı incelenir ve fonksiyonlarına bakılır. Bazı hastalıklarda tanıyı kesinleştirmek için biyopsi de yapılmaktadır.
Ve şimdi gelelim karaciğeri tertemiz yapan çaylarımıza. Peki bunlar hangileri? Şimdi bunların tariflerini verelim. İlk çayımız nane çayı. Metabolizmanız ve sindiriminiz için harika etkileri vardır. 2 yemek kaşığı kuru nane yaprağı ve 1 su bardağı sıcak suda 10 dakika boyunca demleyin ve ardından afiyetle tüketin. Gün aşırı olarak bir hafta boyunca gece yatmadan tekrarlarsanız sadece karaciğerinizi temizlemekle kalmayacak, aynı zamanda da kilo vermeye başlayacaksınız. Karaciğerimizi temizleyen ikinci tarife geçiyoruz. Sıcak limon suyu. Bir hafta boyunca her gece yatmadan bir su bardağı sıcak suya bir limonu sıkın, için ve yatın. İdrar söktürücü etkisi sayesinde karaciğerinizi ilk günkü gibi tertemiz yapacaktır. Üçüncü tarifimiz papatya çayı. Papatya çayı uykuya kolayca dalmak, vücudunuzu toksinlerden temizlemek ve karaciğer faaliyetlerini iyileştirmek için birebirdir. Bir yemek kaşığı kuru papatya çiçeği ve bir su bardağı sıcak suda 10 dakika kadar demlenerek yatmadan önce için ve karaciğeriniz tertemiz olsun. Ve bir başka tarifimiz limon ve zencefil çayı. Birlikte kullanıldıklarında bağışıklık sisteminizi güçlendirir, vücut sağlığınızı iyileştirir ve metabolizmanızı hızlandırır. Bir hafta boyunca gün aşırı olarak gece yatmadan önce yarım limon, birkaç dilim zencefil ve bir su bardağı sıcak suyu karıştırın, 10 dakika demlenmesine izin verin ve için. Sonuçlarına inanamayacaksınız. Bir başka tarifimiz yulaf. Kahvaltılarımızın vazgeçilmezi lif zengini bu yiyeceğin karaciğere iyi geldiğini biliyor muydunuz? Hem kilo vermek isteyenler hem de vücudunu temiz tutmak isteyenler rahatlıkla yulaf kullanabilir. Bir su bardağı yulafı tencereye boşaltın ve üzerine 6 bardak su ve 1 çay kaşığı tarçın ekleyin. İyice kaynadıktan sonra yumuşayan yulafları iyice süzün. Ardından ister süt, ister yoğurt ve meyve karışımına katarak afiyetle tüketin. Evet, daha sağlıklı bir karaciğere sahip olmak istiyorsanız lütfen sayacağımız 12 besini mutlaka tüketmeye gayret edin. Peki bunlar hangileri? 1. Ispanak. Demir bakımından yüksek değere sahip besinlerden biri olan ıspanak, kan yapıcı özelliğinin yanında karaciğere iyi gelen sebze olarak da bilinir. 2. Badem. E vitamini bakımından oldukça zengin olan badem, karaciğere iyi gelen gıdalar arasında en faydalı besinler arasında yer almaktadır. 3. Yeşil çay. En güçlü antioksidanlardan biri olan yeşil çay, karaciğere iyi gelen bitki denilince ilk akla gelenlerden biri. Çünkü antioksidan etkisiyle karaciğerin daha hızlı temizlenmesini sağlayarak karaciğeri rahatlatır. 4. Yaban mersini. Karaciğere iyi gelen meyve denilince başı çeken yaban mersini karaciğerin birçok hastalığa karşı korunmasında yardımcı olur.
5. Sarımsak. Vücudumuzun toksinlerden arınmasında oldukça yararlı olan sarımsak, bolca tüketildiğinde karaciğerdeki enzim üretimini artırır ve karaciğerin işlevini destekler. 6. Greyfurt. C vitamini deposu olarak bilinen yağ yakıcı etkili greyfurt özellikle bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde oldukça etkilidir. Bununla birlikte vücuttan zararlı maddelerin atılmasında görevli karaciğer C vitamini ile desteklendiğinde daha sağlıklı çalışmaktadır. 7. Pancar. Sindirim sisteminin güçlenmesinde oldukça etkili olan pancar, sık tüketildiğinde karaciğerin korunmasına yardımcı olur. 8. Zerdeçal. Vücuttan zararlı maddelerin atılması bakımından oldukça faydalı olan zerdeçal, karaciğerin temizlenmesinde yardımcı olur. 9. Lahana. Yüksek miktarda lif içermesiyle lahana sindirim sisteminizi düzenlerken aynı zamanda karaciğerinizin daha iyi çalışmasını sağlar ve kimyasal maddelerin karaciğerden atılmasını kolaylaştırır. 10. Avokado. K vitamini açısından oldukça zengin olan avokado, karaciğerden zararlı toksinlerin atılması konusunda oldukça etkilidir. 11. Enginar. Son zamanlarda pek çok faydası daha ortaya çıkan enginar, karaciğer sağlığı açısından oldukça faydalıdır. 12. Biberiye. Sindirim sistemi problemlerinde oldukça faydalı bulunan biberiye, özellikle karaciğerin kendini yenilemesi konusunda büyük destek sağlamaktadır. Evet, videomuzun sonunda sizlere son bir bilgi vermek istiyoruz. Karaciğerin tedavisi nasıl yapılmaktadır? Şayet böyle bir rahatsızlığa yakalandıysak tedavisi şöyle olmalı. Akut karaciğer yetersizliği durumlarında eğer belli bir eşik geçilmediyse, yani karaciğerin tamamı geri dönüşümsüz hasar görmediyse yoğun tıbbi destekle durum geçiştirilebilir ve karaciğerin kendini toplaması için zaman kazanılabilir ve hatta tamamen iyileşme sağlanabilir. Kronik gelişen, yani hasarın geri dönmesinin beklenmediği durumlarla iyileşmeyen akut yetersizliklerinde tek etkili tedavi karaciğer naklidir. Karaciğer değerlerinin kritik seviyelere düşmesi veya yükselmesi, ciddi sarılık, geçmeyen kaşıntı, önlenemeyen varis kanamaları, karında tedaviye rağmen sıvı toplanması gibi nedenler karaciğer nakli zamanının geldiğini gösteren işaretlerdir. Konularında uzman olan hekimler zamanı geldiğinde ve gecikmeden hastalarını bir karaciğer nakli merkezine yönlendirmelidir. Bazen tek başına bu da yeterli olmayabilir. Hastanın kendi sağlığı konusunda bilinçlenmesi ve şikayetleri olanların yönlendirilmeyi beklemeden başarılı olduğunu düşündükleri ve güvendikleri bir karaciğer nakil merkezine bir an önce başvurmaları çok önemli.
Evet, karaciğer yetmezliğinin sebepleri nelerdir? Karaciğere iyi gelen bitkiler ve çaylardan sizlere bu videomuzda bahsettik. Daha sağlıklı bir yaşam sürebilmek için ve başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.